أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزه Veylül li kulli hümezetil lümeze Veylül li kulli hümezetil lümeze Veylül li kulli hümezetil lümeze Veylül Veylül li kulli hümezetil lümeze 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 ve ililkilih mezetil meze Ve ililkilih mezetil meze Ve ililkilih mezetil meze Ve ililkilih mezetil meze Veylül li kulli hümezetil lümeze Veylül li kulli hümezetil lümeze Veylül li kulli hümezetil lümeze Veylül Veylülli kulli hümezetil <gülüşmeler> lümeze <gülüşmeler> Veylülli kulli hümezetil lümeze Veylülli kulli hümezetil lümeze Veylülli Veylül li kulli hümezetil lümeze Veylül li kulli hümezetil lümeze Veylül li kulli hümezetil lümeze Veylül

ve kulli hümezetil lümeze Veylülli kulli hümezetil lümeze Ve kulli hümezetil lümeze kulli hümezetil lümeze